Pandemide okullarda üretilen dezenfektan ve maske öğrencilerin gelir kapısı oldu. Covid on dokuz salgınında dezenfektan ve maske üretimine geçen mesleki ve teknik Anadolu Lisesi öğrencilerin çalışarak para kazanmasına ve aile bütçesine katkıda bulunmasına sebep oldu. Kayseri'de bulunan Arif Molu Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Kimya Bölümü on ikinci sınıf öğrencisi Osman Sarıkaya, Covid on dokuz başladığı zaman okullarda yüz yüze eğitime geçildiğini ve servisçilik yapan babasının geçen yıl Mart ayından itibaren çalışamadığını söyledi.
Olduğum süre boyunca dezenfektan, kolonya, çamaşır suyu, yüzey temizleyici, sabun gibi şeyler ürettik. Ben de vardım içinde. Ee, buradan alınan para, e, ya- benim babam bu dönemde çalışmadığı için ben aileme destek oldum. Aileme destek olduğum için de hocam devamlı sürekli beni çağırdı burada. Burada çalıştım. Aylık e, bin beş yüz iki bin civarı.
Peki kaç saat çalışıyorsun?
Kaç saat çalışıyorum? Ya altı yedi saat falan aşağı yukarı.
Kaç kardeşsiniz?
Dört kardeşim.
Baban ne zamandır servisçilik yapıyor?
Babam e, yaklaşık dokuz senedir servisçilik yapıyor. Ya, ya üçüncü aydan beri de e, çalışmıyor. Okullar kapatıldığı için. Üçüncü aydan beri çalışmıyor. Ben de bu dönemde işte elimden geldiği kadarıyla destek oluyorum.